Aa.
Uzun alsana.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yardım.
Galiba bahçe tarafı.
Yük kalmadı ki.
Pardon.
Av başladı. Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
İyi uykular.
seksen.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum, süpersin.
Spike B'de düştü.
O burada hamam tarafı. T P attı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Göster kafanı oğlum.
Burası.
Ya yüz kırk ne? Sky yüz kırk side'da. Long olabilir, long olabilir, dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Düşman yer.
Vurdum, hamam tarafı Sage var.
Spike bende. Dolduruyorum. Acı. Görüş kısıtlanıyor. Ah! Diğer kuruldu. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Üç.